Muhammed, öğretici bir soru, güzel bir soru. Ee, ben ilk gördüğümde sosyal medyadan yine Alp Kortaş hocamız paylaşmış. Yani çok kolay deyip e, hiç üstüne gitmeyecektim. Sonra bir bu hamle yapayım dedim. Hani hem paylaşımcı arkadaşa yorum olsun diye. Baktım soru okkalı soru. Yani bu soruyu ancak iyi bir lisenin e, lise sondan başlamak üzere çok iyi öğrencileri çözerse çözer. Şimdi Muhammed Efendi böyle bir soru var. Önce bunu bir tam kareye getirelim. Onun için bir bakalım ne yaparız. Ee, sen de görüyorsun ki şunu e, x eksi yedi olduğu için yedi bölü ikinin karesi. Bir kontrol edelim seninle. Nedir binom? Birincinin karesi burada. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. İki katından alttaki iki gidecek. yedi x burada. Ee, ikincinin karesi nedir? kırk dokuz bölü dört. Doğru mu? kırk dokuz bölü dört. Nasıl? Artı. Bu ne? on iki. dörde götürsen kırk sekiz bölü dört. Artı kırk sekiz bölü dört. O zaman bak kırk dokuz bölü dört, kırk sekiz bölü dört. Fazla var burada. O zaman o fazlayı bir bölü dört fazlayı geri alıyoruz. Tamam. Bu ifade buna eşit. Bu bir bölü dördü yazarken de usul olarak birinciyi böyle kare olarak yazmışız ya. bir bölü ikinin karesi şeklinde yazıyoruz Muhammed. Görüyor musun? Peki hocam bunları böyle yaptık ettik de şurada dx'i hiç yazmamışız Muhammed. Burada <laughs> dx var. Böyle bir şey görünce hep aklıma Einstein notasyonu geliyor. Tamam. Şimdi Muhammed Efendi öğrenci arkadaşlara e, işlemlerde böyle hata yapmamak için daha temkinli, daha garanti böyle basa basa gitmek için ilk etapta şuna bir alfa dönüşümü diyelim. Şuna bir alfa diyelim. O zaman ne olur? X eksi yedi bölü ikiye alfa dersek sana bir de dx lazım. Dx de eşittir d alfaya. Tamam. Ee, notlarım var. Yan tahtayı almayacağım. Ee, acaba alfa neye demiştik diye e, hatırlamam gerek. O zaman senin sorun şuna dönüştü. Alfa kare eksi bir bölü ikinin karesinin karekökü d alfa. Sorun bu oldu. Şimdi Muhammed, arada artı olduğu zaman öğrenci arkadaşlar daha çok tanjantı tercih ediyor. Ee, arada eksi olunca ya sinüs ya da kosinüs dönüşümü. Fakat burada şöyle kafada sayı olursa, sayı kafada alfa öbür tarafta olursa olur. Ee, trigonometri sinüs ve kosinüsü kullanırız. Ama burada değişken olan kafada.
Ee, bunu öbür türlü de çözebilirsin. İ'li, elenli falan çıkar. Fakat ben diyorum ki hiperbolden yararlanalım. Çünkü hiperbolde şöyle Muhammed. Hemen trigonometri sana sinüs kare x artı kosinüs kare x neydi Muhammed? birdi. Hiperbollerde ise bak kosinüs hiperbolün karesi x eksi sinüs hiperbolün karesi x bu bire eşittir. Ee, dolayısıyla ben alfaya kosinüs hiperbolik dönüşümü yaparsam, burada kosinüs hiperbol dönüşümü yaparsam işin içinden daha rahat çıkarım diye düşünüyorum. Evet. Yerine yazalım. Ne yapıyoruz? O zaman sen de gördüğün üzere e, alfa eşittir kosinüs hiperbolik e, bir şey söylemem lazım z. Çünkü burada x'i kullandım, tekrar o x'i kullanmayın. O zaman ha özür dilerim, bir, bir ufak bir şey de var. Şu bir bölü iki de kafada olduğu için şuraya bir bir bölü iki koymam gerekiyor Muhammed Efendi. E, ne dedik? Alfa eşittir bir bölü iki bu. E, sana ne lazım? D alfa lazım. Bir kere bir D alfayı oluşturman gerekiyor. D alfa eşittir bir bölü iki. Hiperbolün güzel tarafı sinüsle kosinüsle birbirine türev geçişinde eksi hatası yapabiliyorsun. Hiperbollerde öyle değil. Kosinüs hiperbolün türevi de sinüstür, artıdır. Sinüsün de kosinüstür. İşaret değiştirme yok bunlarda. D alfa da sinüs hiperbolik z'dir. Şimdi bunları yerine koyarsak, şunu artık kaldırabildim, kendime yer açıyor. Şunu da kaldırayım. Bunun ne olduğunu biliyorum. Mavi kalem de bize. Şimdi alfa gördüğün yere Muhammed Efendi bunu yazarsam, alfa gördüğün yere yukarıda kökün içerisinde var. Ne olur? bir bölü ikinin, çünkü alfa kare bir bölü ikinin karesi kosinüs, değil mi? Kosinüs kare z oldu burası. Eksi bir bölü ikinin de neysi Muhammed? Karesi. Ya hocam bu bir bölü iki zaten ortakmış. E, ortak parantezi alalım. Olur. Şöyle güzel bir görselimiz yine olsun. Şöyle yapabilirim. Var mı itirazın Muhammed? Veya e, anlamadığım bir nokta var mı? Şimdi buna direkt ne yazacağım artık ben buna? Bu neye eşittir? Bak. Bunu o tarafa at Muhammed hayalinde. Bunu bu tarafa at. Aa hocam bu zaten sinüs hiperbolik kare z'ymiş bu, değil mi? E bu da zaten bu da bir bölü ikinin karesi olduğu için kök dışına ne, dışarı ne olarak çıkacak bu? bir bölü iki çıkacak kökten. Bu da sin kare hiperbolik z. Kökten ne çıkar? Sinüs hiperbolik z çıkar. Öte taraftan d alfamız da bir bölü iki, bir bölü iki sinüs hiperbolik z idi ve dz. Artık kök probleminden kurtulduk. Doğru mu Muhammed Efendi?
Şuna da kare deriz hocam. İki kere yazma. Şu sinüsün birini kaldır. Evet. İntegrallerimiz zaten var. Yani e, Einstein notasyonu gibi düşün. Bunların hepsinin başında integral. Nereden alıyoruz? Dx'ten alıyoruz. Peki. Ne oldu? bir bölü dört, bir bölü dört integral sinüs hiperbolik kare z dz. Mevzu buna döndü. Şimdi ne yapalım Muhammed? Şurayı kaldıralım mı? Kendimize yer açalım. Şöyle yer açalım. İşlemde hata olabilir. Yani şimdi peki Muhammed Efendi, sinüs hiperbolik kare z'yi ne yazacağız? Ee, burada dikkat ediyoruz. Yani bazen trigonometride bildiğimiz formülü mesela e, bir, eğer bu hiperbol değil normal sinüs olsaydı ne diyecektik? bir eksi kosinüs iki z bölü iki diyecektik. Acaba hiperbolde bunu söyleyebiliyor muyuz? Diyelim tereddüt yaşadın, garanti yoldan gidelim. Şöyle sinüs hiperbolik z yerine ne yaz? bir bölü dört kalsın. Hatta kalmasın. Buraya koyalım bir bölü dört. İntegral sinüs hiperbolik e, z'nin yerine bak ne kullanıyorum ben. Niye böyle oluyor? Şöyle kaldır. E üzeri x eksi e üzeri eksi x bölü iki. Bu nedir Muhammed? Hocam bu sinüs hiperbolik artıysa kosinüs hiperbol, eksisi sinüs hiperbol. Bende neyi var? Hocam karesi var. Karesi var. D, D Z. Tabii x'ler değil, burada z'lerimiz var. O zaman Muhammed Efendi ikinin karesinden dört gelir. bir bölü, burası bir bölü on altı olsun şöyle. Ee, diğer taraftan ne var? Birincinin karesi e üzeri iki z. Artı ikincinin karesi e üzeri eksi iki z. Sonra birinci ile ikincinin çarpı iki katı iki çarpı e üzeri z çarpı e üzeri eksi z. Bu da zaten nedir? birdir. O da birdir. Şu şekilde birdir. Senin sorun neye dönüştü Muhammed Efendi? Senin sorun buna dönüştü. O zaman Muhammed der ki kafadan, ya hocam der, şunu ikiye bölüp şurayı iki ile çarpsak ne olur Muhammed? Şu kısmı. Tabii şu parantezi de, şu parantezi de şöyle almam lazım. Tamam mıyız Muhammed? Ya hocam bu zaten, bu zaten Ardaki işaret ne olmuş? Artı. Kosinüs hiperbolik iki z'dir bu. O zaman e, şöyle yapalım. Bunda da iki var, bunda da iki var. Görüyor musun Muhammed? Şu ikileri dışarı alalım. Şurası da bir olsun. E hocam bir bölü sekiz köşe parantezde kalsın. İntegral kosinüs hiperbolik iki z iki z e, dz eksi dz integralden z olarak çıkar. Bunu zaten buraya böyle yazdım. O zaman senin integralin nedir Muhammed? İki parça. İki toplam şekli. Şurayı da kaldırayım artık. Evet, kaldırdık. Şimdi birinciyi çözmüş olduk. Soruyu nasıl yapıyoruz Muhammed Efendi? Bir dakika. İşlemde hata yapmadıysak şöyle. bir bölü sekiz. Birinci terim Muhammed. Kosinüs hiperbolin integrali neydi hatırlıyor musun? Hocam kosinüsle sinüs bir şey hiperbolü değil sinüs. iki z bölü iki eksi z idi. Peki biz neye z demiştik? Ben de unuttum. Alfa bölü iki alf, e, alfa eşittir. Ya arkadaş sen evet, notlarımız burada dedik. Yani önemli olan biz aklımızdan bunları getirebilelim. Ee, ne demiştik biz? Şöyle demiştik galiba. Notlara bakmadan getirmeye. Ee, alfa eşittir bir bölü iki kosinüs hiperbolik z dedik diye düşünüyorum. Ee, yanlış. O zaman kosinüs hiperbolik z ne oluyor? iki alfa oluyor değil mi? Burası iki alfa olur şurası. Ee, bunu nasıl açıyorduk? Yalnız şurada bir bölü sekiz z'ye de yat, e, şey yapacak. Önce z'yi mi çekelim buradan? Buradan z'yi çekersek e, arc kosinüs iki alfa e, pardon hiperbolü unuttuk. Sadece kosinüs olarak yazdık. Arc kosinüs hiperbolik diyecektik. Arc kosinüs hiperbolik z e, pardon iki alfa eşittir z'ye. Ee, tamam.
Hatta bunu da yürütelim. Şu kısmı koparalım. Bu kısmı bitsin. Ark, kosinüs, hiperbolik iki z neydi? E, alfa neydi? iki çarpanında x eksi yedi bölü iki idi. iki x eksi yedi. Tamam. O zaman ikinci kısım, denklemin ikinci kısmı bir bölü sekiz, bir bölü sekiz ark kosinüs hiperbolik iki x eksi yedi. Bu ikinci kısım. İkinci kısım. O zaman şuraları bir açalım, temizleyelim. İkinci kısımdan da aşağı yazdık zaten. Yani yerimiz açılsın şöyle. İlk kısmı dönelim. Ah, yukarıyı sildik bak tekrardan. Ulan bu maviyi de ne boya yapmışlar, çıkmıyor. Şimdi sinüs bir bölü on altı. bir bölü on altımız var. Sinüs hiperbolik iki sinüs hiperbolik z e, çarpı kosinüs hiperbolik z. E, kosinüs iki x'in açılımı sinüs hiperbolik e, şey kosinüs hiperbolik iki, iki x'e kafa kafaya denklemiyor ama sinüsleri denkliyor. E, neydi kosinüs hiperboliğim benim? iki z'm neydi? E, iki alfaydı galiba. Evet. O zaman sinüsün bir bölü sekizimiz var. bir bölü sekiz. Kosinüs hiperbolik z. Z'yi de şey yapmıştık. iki alfaydı. Aynen. Oradaki ifade gelecek. Şu kısmı da koparalım o zaman. Şu kısmı da ne yazacağız? Kosinüs hiperbolik iki alfa, alfa yerine de yere koydum. X, iki x eksi yedi. Burada da vardı zaten. Bu çarpım olarak geliyor. Sinüsü nasıl yazıyoruz? Sinüsü de e, kos kare. Kosinüsten bir çıkaracağım. E, kosinüsten bir çıkarmak demek. Yalnız şunu ben yanlış yazıyorum. Hayır. Bu öyle değil. Bu, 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 bu. Sadece iki alfa. Şunu kaldıracağım. iki alfa yerine yanlış. Heh, düzeltme buna. iki x eksi yedi böyle gelecek. Ha. Ee, sinüs hiperbolik nedir? bir bölü sekizi yazmışım. Kosinüs, kosinüs hiperbolik kare e, z eksi bir. Bu ne? Sin kare. Bunun kare kökü yapmam lazım. Kosinüs hiperbolik neydi? iki alfaydı. O zaman e, karesi dört alfa kare. bir bölü sekiz kök içerisinde dört alfa kare. E, yanlış bir şey yapıyor muyum? dört alfa kare eksi bir. Eksi bir çarpı e, iki x eksi yedi. Alfayı şimdi yerine koyabiliriz. bir bölü sekiz. Bakalım buraya kadar işlem hatası yapmadan getirebildim mi? Ee, Alfamız neydi Muhammed? Alfamız, alfamız iki x eksi yedi miydi? Pardon, x eksi yedi bölü ikiye alfa demiştik. Karesi. Hiç uğraşma, kare mare uğraşma o zaman dört çarpanında x eksi yedi bölü ikinin karesi eksi bir, kısa tut şurayı, eksi bir e, çarpımında iki x eksi yedi artı bu. Bir de notlarımıza bakalım. Artı c integrasyon sabiti. Onu da koyacağız tabi. Ee, bakayım. bir bölü sinüs aks. Ops. Ops, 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 ops. Ön kısım tamam. Birinci kısmı aynen bulmuşum. Şu kısma gelince de kosinüs hiperbolik e, yerine notlarımda sinüs bulmuşum. İkisinden birisi hatalı ama hangisini hata yaptım bilmiyorum. Arkadaşlara notları gösterelim. Videomuzu da güzel bir çekimden sonra kapatalım. Güzelce göster. Hatasıyla beraber hani hatalı pullar gibi olsun. Teşekkürler Muhammed.